Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert'e katılan Melisa İlhan'ın başına gelenler kan dondurdu. Melisa 6 aydır 1,5 yaşındaki kızı Naime Ceyda ve 3 yaşındaki Lina Nazlı'dan haber alamadığını söyleyerek Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Diğer videomuzda söylediğimiz gibi 1,5 yaşındaki Naime Ceyda dakikalar içinde bulundu. Naime'nin 3 yaşındaki ablası Lina Nazlı'dan ise acı haber geldi. Ailenin verdiği bilgiler doğrultusunda harekete geçen polis ekibi bir iş yerinde yaptığı aramada korkunç bir gerçekle karşılaştı. 3 yaşındaki Lina Nazlı derin dondurucunun içinde ölü olarak bulundu. Darp edilerek öldürüldükten sonra derin dondurucuda saklanan çocuğun cesedi incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu otopsi merkezine getirildi. Avukat Rahmi Özkan ölü olarak bulunan bebeğin annesine çok sinirlendi. Madem ki çocuklarına annelik görevini yapmayacaktın, babasını çağırsaydın. Ben başka yollarda çalışmaya başladım. Al şu çocuklarını deseydin. Müge Anlı ise annenin tepkisiz haline çok şaşırdı. İşte o görüntüleri sizlere sunuyor ve herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.